Merhaba arkadaşlar. Bak Gördüm kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bugün sizlere musluk nasıl takılır onu göstermeye çalışacağım. Hep birlikte musluğumuzu takalım. Yeni aldığımız musluğu ben taktığıma göre sizlere takabilirsiniz. Bazı işleri kendimiz yapabiliriz usta çağırmadan. O yüzden bu tür videoları görmek istiyorsanız ben yaptığım işleri sizlere göstermeye çalışıyorum. Videomu beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Şimdiden herkese teşekkürler. Haydi başlayalım videoya. Malzemelerimiz anahtar. Açıp kapatabilen bir anahtar lazım. İsterseniz bunu kullanabiliriz. Hangisi kolayınıza geliyorsa onu kullanabilirsiniz. Malzemelerimiz bunlar. Şimdi kutuyu açalım. Musluğumuzun kutusunu açıyoruz. Bir adet musluk. İçinde <laughs> el izi çıkmasın diye eldiven de koymuşlar. Gördüğünüz gibi 2 adet eldiven, elastikli. 2 adet elastikli eldiven musluğumuz. Bir adet kullanma kılavuzu. Gördüğünüz gibi. Bakalım daha ne var. Bir adet bağlantı aparatı. Ve 2 adet sıcak ve soğuk su girişi hortumu. Musluğumuz 180 derece dönen bir musluk. Bu şekilde buraya yerleştireceğiz. Öncelikle sıcak su bağlantısını herhangi birisine bağlıyoruz. Hangisini istiyorsak ona bağlantı yapıyoruz. İçerisi bu şekilde arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sıcak ve soğuk su bağlantısı. İkisinden birini seçebilirsiniz. Evet, son noktaya geldik. Son noktada elimizle biraz sıkıştırıp yeterli. Sonra soğuk su bağlantısını yapıyoruz arkadaşlar.
Hafif sıkladık. Yeterli. Daha fazla sıklamaya kalkışırsak üzerindeki metal eğilmeye başlıyor. Metalin eğilmemesi için sıktığımıza emin olup bırakmamız lazım. Evet, kontrol ediyoruz. Evet, iyi. Bu da iyi. Bunları yaptıktan sonra arkadaşlar soğuk sıcak su bağlantısını musluğumuza bağladıktan sonra aparatımızı buradan söküyoruz. Sonra bu bağlantıyı, bu aparatı, sonra aparatımızı sıcak ve soğuk su hortumlarının içinden geçiriyoruz. Evet, bu şekilde geçirdikten sonra buradan sıklıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Öncelikle bu işlemi yapıyoruz ve sıklıyoruz elimizle tabii ki, anahtarı kullanmadan. Sonra arkadaşlar hortumlarımızı buradan geçiriyoruz. Üst taraftan işlemimiz bitmiştir. Üst taraftan işlemimizi yaptıktan sonra, yerine yerleştikten sonra alt taraftan devam ediyoruz. Sıra şimdi sıklama işlemine geldi. Arkadaşlar gördüğünüz gibi anahtarla sıkmak bayağı zor. Anahtar girmiyor buraya. Girmediği için de özel bir anahtarımız var. Spezial bir anahtar. Bu aletle çok rahat bir şekilde sıklayabiliyoruz.
Aletimizle birlikte güzelce sıktık. Şu an durum iyi vaziyet. Gördüğünüz gibi buraya yerleştiriyoruz arkadaşlar. Ve sıklamaya başlıyoruz. Parmağımızla sıkladıktan sonra anahtar yöntemiyle su kaçmaması için biraz daha sıklıyoruz. Evet, yeterli. Elle çeviremiyorsak sıklamış demektir. Evet, elimize gelmiyor. Çevrilmiyor. Demek ki sıklandı. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi musluk bağlantımızı üst taraftan tamamladık. Alt taraftan da tamamladık, sıkladık. Ve şimdi sıcak ve soğuk su akışını açıyoruz. Bir açılışını yapalım. Bağlantı yaptıktan sonra ellerimizle kontrol edip ıslaklık, kaçaklık var mı diye. Evet, herhangi bir durum yok. Gayet iyi. Musluğumuzu üst taraftan kontrol edelim.
Gördüğünüz gibi sağa sola gitmiyor. Bayağı iyi sıklamışız. Güzel. Evet, musluğumuz sağa sola 180 derece dönüyor istediğimiz şekilde. Evet, şimdi bir açılış yapalım. Bismillahirrahmanirrahim. Soğuk su açılışı. Evet. Gayet başarılı. Kapattık. Sıcak su çıkışını bir kontrol edelim. Sıcak su girişimiz de gayet başarılı. Ve ortaya alalım. Sıcak su, soğuk su, her şey normal. Ilıklaştırma işlemi de normal. Gayet başarılı bir işlem yapmış bulunmaktayız. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi bugün sizlere musluk nasıl takılır onu gösterdim. Evde bazı işleri kendimiz yapabiliriz. O yüzden bu tür videoları bakarak insan kendi işini kendisi görebilir. Videomu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Musluğu lavabonun altına sıklamak için spesiyel anahtarımız var. Bunu da Amazon'dan aldım. Bunu rahatlıkla kullanabiliyoruz. Daha rahat, daha güzel sıkabiliyoruz arkadaşlar. Malzemeleri bu. Gördüğünüz gibi küçük, orta büyüklük ve spesiyel anahtar. Herhangi bir duruma göre burada da var arkadaşlar. Bu şekilde takabiliriz bunu. Ağzını bu şekilde sıklayabiliyoruz. Hangisi denk geliyorsa musluğumuzun sıklama aparatı ona göre takıyoruz buraya. Gördüğünüz gibi. Bunu da buraya takabiliyoruz. Bu şekil ve musluğumuzu alt taraftan rahatlıkla elimizle sıklayabiliyoruz. Evet, bir anahtar daha var. Gördüğünüz gibi daha rahat, daha kolay sıklayabiliyoruz. Bu anahtara gerek kalmıyor. Çünkü lavabonun altı geniş olmadığı için, dar olduğu için spesiyel anahtar kullanmak daha mantıklı. Bu anahtarın linkini size aşağıda bırakıyorum. Açıklama kısmında bakabilirsiniz. Arkadaşlar, bu musluğumuzu da yine Amazon'dan aldık. Bunun linkini de açıklama kısmında bulabilirsiniz. Gayet 180 derece dönüyor. Kullanması kolay. Sıcak su, soğuk su, orta kısım ayarlayabiliyoruz. Açıklama kısmında bulabilirsiniz linki. Tekrar değişik videolarda görüşmek dileğiyle. Bak gördün mü?